Değerli izleyenler, Sihirli Yüzleşme hoş geldiniz. Bugün hani her bölümde müzik, oyuncu gidiyoruz ya, bugün dans günü. Dünya Dans Günü'nde günümüze uygun bir konuk. Aliye bizlerle birlikte, Aliye Kara. Hoş geldin Aliye.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Bu özel günde seni ağırlamak bizim için gurur ve şeref oldu açıkçası. Teşekkür ediyoruz.
Benim için de öyle. Ben çok teşekkür ederim.
Hoş geldin Aliyeciğim.
Hoş buldum.
Çok hoş görünüyorsun. Hem fiziken hem yüzün.
Teşekkür ederim. Siz de öyle.
İyi ki geldin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aliye dans gerçekten bir lisan gibi. Ben öyle görüyorum açıkçası. Dans deyince özellikle Dünya Dans Günü olunca da sizin gününüzü de kutluyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ne hissediyorsun? Dans kelimesini duyduğun an hissettiğini merak ediyorum ben.
Yani Ali'yi aslında dans deyince ilk hissettiğim gibi.
Eşittir Aliye mi?
Yani bu şey bir yerden değil, en iyisi benim gibi bir yerden değil, çok benim. Hani çok ben o. Hani ifade etmek, özgürlük, hani benimle alakalı her şey dans aslında.
Ne zaman tanıdın o Ali'yi peki? Yani aynanın karşısına geçip böyle sık sık da derler yani ben 8 yaşındaydım. Aliye deyince aklıma dans geliyor diyorsun ya.
Aslında tam olarak böyle sıkıcı bir hikâye. Yani kendimi bildim bileli bu hep vardı. Böyle evin şey kızıydım hani mesela işte herkesi toplayıp hadi şimdi ben bir şey yapacağım izleyin kızı bendim ve bunu fark ettiğim herhalde böyle 6-7 yaşlarım falan işte önce daha global şey ülkesel hani Atiye Denizler'le falan başlayan sonra Beyoncé'ler, Rihanna'larla falan tanışılan o elinde saçma sapan bir deodorantla saçma sapan danslar falan ve herkese izleten biriydim.
Aha. Devam eden.
Hep vardı içimde.
Evde diyorsun yani evde başladı bu diye. Peki Ali'ye tuzluk getir denildiğinde dans ederek mi <laughs> getirirdi?
Tabii. Yani öyle değil de o şey gibiydi benim için. Aslında dans biraz da sahneyle bağdaşan bir şeydi benim için.
Aha.
Hani öyle evin içinde mesela çok öyle biri değilim.
Yapmaz mıydın?
Şu an evde de hani çok böyle anını yakalamam lazım.
Ha.
Böyle o şarkının içimi çok gıdıklaması lazım gibi bir yerden ama şey gibiydi benim için hani böyle izleyecek herkes falan hani.
Güzel, güzel, güzel.
Annem babam bu sırada izleyenler de hani gibi bir şey aslında evet doğru doğru öyle bir şey öyle bir şey.
Evet. Ama tutkuyla yapıyorsun bunu. Çok güzel. Peki eğitimle alakalı bir eğitim aldın mı? Yurt dışı, yurt içi?
Yurt dışı hiç almadım. Hiç kısmet olmadı maalesef ama yurt içi aldım.
Hı hı. Hı hı.
Aslında 11 senedir hala daha eğitim alıyorum. Yani dans aslında biraz öyle bir şey.
Çok güzel.
Sanılanın aksine şey değil işte. Ben bir kursa yazıldım, 2 ay dans ettim ve artık dansçıyım gibi bir şey değil.
Evet. Hı hı.
Kocaman bir deniz ve her gün yeni bir şey çıkıyor.
Sonu yok.
Evet yani hatta bana kalırsa e, ben tamamım dediğinde geçmiş olsun.
Evet.
Bırak bence dansı gibi bir şey dans.
O bence her sektör için geçerli. Ben oldum dediğin an bence kaybettiğin
Yani aslında doğru.
Kendini
Evet, evet.
gündür o gün.
güncellemiyorsun.
Kesinlikle öyle. Çünkü her dansçının da muhakkak üzerine düşmesi gereken
Hı hı.
Nokta var.
bazı şeyler var. Mesela ben elimi kolumu hiç kullanamam. Hani sanılanın aksine böyle çok zorlanırım. El kombinasyonları falan denerken böyle hani şey gibi benim için beynime komut vermek sağ elin falan gibi bir şey oluyor orada gibi.
Koordinasyon çok zor gerçekten.
Tabii ki gelişmesi lazım orada da. Hala daha öğrenciyim de diyebilirim 11 senedir.
Hı hı.
Farklı farklı yerlerde. Şu an ders veriyorum artık. Aktif ders alıyorum dersen yalan olur.
Çok güzel. Hı hı.
Ama hani fırsat buldukça gidiyorum arkadaşlarımın.
En çok hangi dansı yapıyorsun peki?
Hip hop mı?
E, aslında alanım şey, teknik alanım hip hop.
Oryantal mi?
Globalde herkesin bildiği ama e, çalışma alanım diyeyim commercial. Karşılığı da şey gibi biraz. Hani reklam filmine de yapılabilecek bir koreografi.
Aha.
Hı hı.
Bir şarkının ruhuna uygun sahnede yapılabilecek her türlü koreografi tarzı diye geçiyor biraz.
Konserlerde de.
Hani içinde hip hop da var, street jazz da var, heels da var, bir sürü teknik var.
Çok güzel.
Commercial diyebilirim azıcık.
Ali görüşmeyi yaptığın zaman, çünkü danstan önce tanışıyorsun öğrencinle.
Hı hı, hı hı.
Hani böyle şey olur mu? Yapamaz. Beni çok zorlar. Yapamaz değil ama beni çok zorlar dediğin oldu mu?
Hı hı. Ya şey gibi artık zaten gerçekten elini kaldırışından anlıyorum. Kim ne kadar sürede dans eder ama kim dans edemez gibi bir şey değil.
Aha.
Ne kadar süre? Çünkü ben mesela inanmazsınız berbat kötü bir öğrenciydim. Yani müziği duyamazdım. Hareketlere sağ ayağım hangisi şimdi, panik atak falan orası gibi. Şeyin sadece aralığını anlayabiliyorsun. Buna atıyorum bir buçuk sene lazım. Bu üç ayda yürür gider gibi bir şey.
6 ayda öğrenir.
Ama herkes öğrenir. Şunu da iddia ederim ki yaptırıyorum.
Aha.
Anneannem bile dans edebilir.
Aa, süper.
Hani sanılanın aksine o yetenek işi değil.
Gerçekten mi?
Yani çalışma yeteneği her zaman alt eder.
O zaman buradan bir seslenelim.
Dansta seslenelim.
Aliye Kara çünkü derste veriyor.
Evet.
Özel derste veriyorsun.
Veriyorum, veriyorum.
Nerede veriyorsun biraz anlat bir izleyenlerimize.
Şöyle hemen anlatıyorum. Şu an kurum adı vereyim mi?
Tabii ki verelim.
Tamam. Oda Dans diye bir dans okulunda stage class adı altında bir ders veriyorum. Çünkü alanım, asıl alanım sahne.
Evet. Hı hı.
Sahnede dans etmek. Oradaki tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Çünkü bahsederim azıcık. Sahne sanılanın aksine hiç dans değil. Yani dans etmek yüzde biri falan sahnenin gibi. Asıl alanım o. Özel ders veriyorum her tarzda. Kim ne isterse. Çünkü yeter ki dans etsinler modundayım. Hani şey gibi biraz böyle işte ben hip hop dansçısıyım sana da hip hop öğreteceğim gibi değil.
Çok güzel.
İşte ne bileyim e, tango öğrenmek istiyordur. Öğrenir öğretirim gibi bir yerden her şeyi de veriyorum yani.
Çok güzel.
Burada araya gireceğim.
Seslenmiş olayım.
Aliye, Türkiye'deki en iyi dans eden sanatçımız kim sence?
En iyi dans eden sanatçımız. Kadın da söyleyeyim, erkek de söyleyeyim istersen.
Tabii.
Kadın da İrem Derici sesleniyorum buradan.
Number one diyoruz o zaman.
İrem'e selamlar.
Yani çok çok evet
Her programımızda
Selam İrem
evet.
İrem sürekli.
Dericisiz olmuyor.
Ay sus kız diyecek
Evet.
İrem'i de İrem'i de alacağız. Bir
şimdi bana.
İrem'i de alacağız.
hafta İrem'i de alalım.
Evet.
Ben yakın zamanda story'ni de gördüm İrem Derici ile.
Olur olur. Evet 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 birlikteyiz birlikte çalışıyoruz zaten. Hatta şu an görürsün sus kız falan diyecek. Çok yetenekli bence yani. Çok emek veriyor çünkü.
Çok da naif bir kadındır. Ben İrem Derici'yi çok severim.
Dünya tatlısıdır bu arada hani yani.
Çok severim. Ya şeydir, e, gerçek bir insandır. Hani içi dışı birdir yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
İrem Dericiniz geldi.
Aa!
Merhabalar efendim, özlemişsinizdir.
İçi, içi dışı, içi dışı bir deyince dayanamaz. Başkasını övmeye tahammülü yok.
İçim dışım bir. Ben Can İrem Üstüner arkadaşlar. Madem İrem Hanım'ı bu kadar beğeniyorsunuz, buyurun.
Bugün güzel bir bitki çayıyla geldin.
Güzel bir bitki çayımızla.
Teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
Sakinleşelim diye.
Evet, Aliye Hanımcığım sanırım çay
Sponsorumuz değişmiş.
Evet, çay seviyorum.
seviyormuş.
Doğadan olmuş.
Çok teşekkür
Doğadan ailesine teşekkür
Evet, aa
ederim.
ediyoruz.
sponsor, evet doğru.
Buyurun hocamcığım.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi ben de birazcık kulak misafiri oldum bu güzel Aliye Hanımcığımıza.
Eyvah sorun mu? Bir sorun mu var?
Şimdi diyor ki Aliye Hanımcığım ben diyor her türlü dansı öğretiyorum.
Evet.
Mesela ben bazı danslar bili- biliyorum. Mesela bayağı etkileşimli vücut olarak.
Nasıl danslar?
Connection'lı.
Bachata mıydı ismi?
Mesela evet.
Mesela ben şöyle bir soru sormak istiyorum. Erkeklere de ders veriyorsunuz değil mi?
Veriyorum, veriyorum.
Mesela bu etkileşimde yani vücut e, yakınlaştığında
Isısı mı?
Hı hı, hı.
herhangi bir durum olduğunda hissedip buna tepki verebiliyor musunuz?
Yani şöyle aslında sanılanın aksine dans içinde genelde kan, ter ve gözyaşı. Hiç romantik bir ortam yok orada.
Hı hı.
Hani böyle gibi aslında hani böyle biri
Survivor gibi düşün orayı.
Hmm, daha sert.
geldi ve hani terliyiz o
Sert.
Hmm, daha iyi değil.
sırada gibi bir durum var hani orada. İşte bilmem böyle
<laughs> Can, bir dakika, bir dakika Ali burada devreye gireceğim.
kime göre neye göre gibi üstüme
Bir dakika
Can,
geliyor.
ben sanırım başka bir yol.
bir şey sor. Bu sefer ben sana soracağım.
Tabii buyurun, buyurun.
Ne olsun istiyorsun?
Ne olsun istiyorsun?
Yani ne bileyim şimdi bir erkek bir güzel kızı gördüğünde hani bir e, sırf e, dans etmek için değil de tanışmak için de böyle bir şey yazılır diye düşünüyorum.
Su içeyim ben.
Böyle şeyler başınıza hiç geliyor mu?
O anlaşılıyor ya. Benim gelmedi, şanslıyım. Hiç öyle şey bir şey yaşamadım. Hiçbir dansçıyla flört bile etmedim bugüne kadar hatta falan.
Aa, hiçbir dansçıyla flörtün yok.
Evet çok kırmızı çizgimdir. O yüzden çünkü dans sadece benim.
Romeo diye biri varmış ama hayatınızda.
Romeo var.
Onu itiraf etmen lazım.
Evet, evet.
Oo, dansçı mı
Romeo'yu itiraf
Aliye
var?
edeceğim.
Aliye Kara'nın Ro- Romeo'su kim?
Romeo.
Birazdan.
Gerçek aşkımın savaşçısı Romeo'yu itiraf edeceğim.
O zaman bir koruyucunuz var. Böyle bir şey
Var.
Var, var.
yeltenen olursa arkadaşlar
Romeo var.
Romeo
Romeo var.
Romeo şimdi
var.
Romeo var.
kapıda bekliyor olacak.
Evet, kapıda her zaman yanımda bekliyor olur.
Aynen.
Evet.
O zaman ben yavaş yavaş e, şu tarafa doğru ilerliyorum.
İstediği cevabı alamadı ama.
Romeo kapımıza varmadan önce.
Evet, Romeo'yu bugün getirmedim.
Teşekkür ediyoruz Can.
Size de iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Şimdi Can her hafta böyle muziplikler yapıyor bize. Yine güzel bir sorusuyla geldi.
Fark ettim, çok tatlı.
Ne istediğini ben halen anlayamadım ama 90.
<laughs> Ben de çok anlayamadım.
bölümde ne olsun?
Tedirgin oldum azıcık. Çok anlayamadım.
Peki dedin ya hani derse daha çok iletişimi geliştirmek için gelmiyorlar. Böyle söyleyeyim ben daha kibar bir dille.
Aha, evet. <laughs> Can.
Peki kulübe gidip hani ben oynayamıyorum ders alayım belki kulüpte oynarım ve ben orada bir iletişimim olabilir karşı cinsle deyip de gelen oluyor mu?
Var o. O var. Var o var. Evet var. Güncelde de var, geçmişte de var.
Anlatıyor mu bunu? Böyle geldim diye.
Yani şey bir yerden geliyor o hevesle mesela hocam diyor mesela ben artık diyor dansçı diyor olamam diyor. Mesela sahnede o çok emek çünkü gibi bir yerden.
Aha.
Ama gittiğim bir ortamda da şöyle bir izleteyim kendimi falan gibi bir vibe'la geliyor.
Göz önüne çıkayım.
Ama şöyle oluyor orada da tamam diyorum bu arada. Çünkü genelde böyle daha maskülen bir tarzla dans etmek istiyorlar.
Evet.
Aslında teknik alanım hip hop orası benim.
Hı hı.
İşin içine girince o yolda değişiyor o fikir. Hani şey oluyor.
Ha.
Ha tamam bu keyifli bir şey ya.
Oluyor güzelmiş diyor.
Hani ben bunu biraz daha geliştireceğim oluyor. Hiç şeye denk gelmedim. En azından benimle çalışanlar da hani hocam bu bana bir aylık yetti. Ben gidiyorum artık. Gece kulüplerinde görüşürüz'e denk gelmedim.
Aha.
Aksine hocam devam edelim.
Devam etti.
Şu derse de gideceğim. Şöyle bir tarz da varmış. Ona ne dersiniz? Çünkü öyle bir şey dans biraz.
Evet.
İçine girip yapmaya başladıkça çok böyle orada o yüzden dedim denizdi yani.
Orası başka bir dünya ve bu dünyayı tanıdıkça seviyorsun.
Kulaç kesinlikle öyle. Evet evet daha da fazlasını istiyor hatta falan. Hani hiç umurunda olmuyor muhtemelen gece kulübündeki.
O zaman onları tebrik ediyorum. Belki çok güzel bir amaçla gelmiyorlar ama finali güzel oluyor.
Evet, evet, evet kesinlikle. Aslında amaç da kötü değil de şey yanlış bir perspektif hani yani gibi aslında evet.
Ya muziplik yapıyor tabii anlatımı yanlış. Muziplik aslında bu.
Evet, evet gibi oluyor biraz ama oluyor.
Düğün için geliyorlar mı peki çiftler?
Geliyorlar. Onlar da geliyorlar.
Geliyorlar değil mi?
Ben mesela orada çok şey değilim. Yani bu çiftli dans yapan işte Latin dediğimiz bir dans türü de var.
Hı hı.
Genelde orayı tercih ederler. Ben daha bireysel dans ettiğim için hani kadın veya erkek odaklı ikisini birlikte bugüne kadar hiç dans ettirmedim desem doğru olur ama hani bu da böyle bir şey de var. Geliyorlar genelde Latincilere, partnerli dans eden insanlara gibi aynen onlarla birlikte şey yapıyorlar gibi oluyor.
Tek bir koreograf.
Ali sahne dünyasını konuştuk ya. O gerçekten çok ışıltılı bir hayat.
Aha.
Ama sanatçılık dediğimiz de komplike olması gerekiyor. Çünkü bazı şarkıcılarımız var dümdüz okuyor şarkıyı. Dans vesaire yok.
Aha.
Burada onlara ne öneriyorsun? Hani çünkü birazcık şov kısmı var. Olmalı.
Tabii ki olmalı.
Sahne dediğin şey de şov olmalı.
Olmalı. Yani en azından sesleniyorum buradan. Şaka yaptım.
<laughs> Yani isim vermeden birazcık şey yapalım.
Şey hani yok tabii ki tabii ki. Ya Harbiye sahnelerinde mesela ben dansın olmadığı bir Harbiye'yi kabul etmiyorum.
Benim kastettiğim oydu aslında.
Mesela 2025'te artık.
Olmaması lazım. Olmaması lazım.
Seyirciye saygısızlık gibi geliyor. Bana tarzı bu arada pop değilse.
Ben de aynı görüşteyim. Ben de aynı görüşteyim.
Hani onun da altını çizeyim şimdi arabesk okuyan bir adam ne alaka arkada dans.
Olmaz, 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 olmaz.
Öyle bir yer değil mi? Hani mesela işte İrem Derici iki sene önce bir Harbiye yaptı ve ne kadar emek verdi arkada biz biliyoruz. Şimdi seyirciye saygı duymaktır bu. Öbür türlü evet ben de şarkı söylerim o zaman. Hani bazıları atıyorum alır alırım altyapıyı veririm orkestraya çalıyormuş gibi yapar okurum
Elinde mikrofon tabii.
Bitti gitti.
gibi de bir dünya. Zaten genelde dans eden sanatçılar ya da sahnesinde dansçı kullanan sanatçılar bir noktada da olsa dans etmiş oluyorlar ve anlıyorlar bu çok kıymetli.
Evet.
Ben buna çok kıymet vermeliyim ve her sahnemde olmalı oluyorlar. Hiç dans etmeyen genelde biraz daha şey oluyor. Yani olsa da olur, olmasa da olur falan gibi oluyor ama dans eden muhakkak şey diyor hani dans olacak. Çünkü bu bir sahne ve biz şov yapmalıyız oluyor.
Tabii.
Onun kıymetini bilenler de zaten
Can'ın da beklentisi var o dansçılardan. Yakınlaşma konusunda.
Fark ettim. Fark ettim. Böyle var bu arada yakınlaşa. Evlenenler var mesela. Böyle partnerle tanışıp Latin'de daha çok oluyor. Böyle çocuk yapan, çocuğu dans eden falan gibi ama benim alanımda biraz daha bireysel diye sanırım. Bir de işte diyorum ya çok benim dans yani. Hani bir erkek figürünün de dansçı olması hani ne bileyim evde şey mi yapacak mesela? Hadi dans edelim
Hadi
Sürekli dans
falan.
dans edelim.
edeceksin.
Sen başka bir şey yap ben dans edeceğim.
Ha, ne oluyor acaba karı koca dansçı olduğunda oluyor mu öyle bir şey acaba?
Olanlar vardır. Ben de çalışmayayım.
Hayatım saat dokuz buçuk saatimiz geldi.
<laughs> Mesela hani çok ev çok özgürlük alanı yani evi bırakalım işi dışarıda evde.
Hadi dans edelim.
Öyle olsun. Bir de o dansçı ya da şey falan diyecek mesela o hareketi yanlış yapıyorsun. Yumruk atarım falan gibi geliyor şaka yaptım.
Ne burcusun sen?
Balık burcuyum.
Balık burcu.
Evet.
Duygusal.
O zaman duygusal bir oyun oynayalım mı seninle? Ama oyunu sen seçeceksin.
Oynayalım. Ben seçeceğim.
Çarkımızı verelim.
Şu gözüme kestirmiştim onu.
Evet.
Çarkımızdan bakalım hangi oyun gelecek.
Çeviriyorum.
Çevirelim.
Hadi bakalım.
Evet, hadi bak. Ben göremiyorum ama.
Soru cevap.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırım.
Soru
Neye
Çok güzel geldi.
cevap. 5 sorumuz var.
hazır mıyım? Biraz gerildim.
Editörlerimiz hazırladı. Bir tane joker hakkım var.
Hazırım. Tamam.
Çağla Hanım'a ya da Can Bey'e de dönebilirsin. Can Bey'e de çünkü bir iletişim oldu aranızda.
Kesinlikle Can Bey'e döneceğim.
Senin jokerin Can Bey.
Tamam anladım.
Şimdi ilk sorun geliyor. Nasılsındır? Şanslı mısındır bu soru cevaplarda?
Bilmem yani genelde kıvırırım diyeyim.
Peki o zaman başlıyor.
Şansımı kendim yaratırım diyeyim.
Oscar ödüllerini her yıl Fransa'da düzenlenen bir törenle verilir. Oscar ödülleri her sene Fransa'da düzenleniyormuş. Doğru mudur, yanlış mıdır?
Yanlıştır.
Yanlıştır. Hangi ülkede veriliyordur? Ya da nerede?
İngiltere falan gibi geldi.
İngiltere'de.
Hiç Fransa gibi gelmedi. Kesin ben yanlışım.
Peki. Do- doğru değil, yanlış cevap. Sen doğrunu veriyorsun. Los Angeles'ta düzenleniyor.
Ha, tamam o Amerika'ymış.
Amerika'da.
Evet.
Evet.
Tamam olsun.
Ama doğru cevap vermiş olmuş.
Diğer seçeneğim de Amerika olurdu.
Evet.
Doğru.
Aynen. Evet.
Boşuna bir daha fikrimi söylemeyeyim. Cevap vereyim geçeyim.
Süper. İkinci soru geliyor. Netflix 1997 senesinde kuruldu.
Güzel bir soru. Bak, burada her şey olabilir. Sen belki Netflix'i kaç yıldır izliyorsun?
Tamam şimdi ben 97'de doğdum. Netflix'i böyle bir 10, 10 yıldır falan
Tamam.
İzliyorsun.
izliyorum.
Tamam.
Ee, buna doğrudur diyeceğim.
97'de kurulmuştur
Evet.
Evet.
diyorsun.
Doğru.
Doğru muydu?
Aynen.
2'de 2. Tebrik ediyorum.
Birlik, aynı yaştayız
Harikasın. Süper.
Bak bir Joker'in 3 tane de sorun
Netflix'le.
Evet.
kaldı.
Çok iyi, tamam.
Joker'in bekliyor. Bak heyecanla bak oturuşuna bak bekliyor.
Ben onu bekliyorum.
Elleri bu şekilde bekliyor.
<laughs> Çok güzel bakıyor bana.
<laughs> Müzik notası do her zaman en düşük sestir. Doğru mudur yanlış mıdır?
Yanlıştır.
En düşük ses değildir diyorsun.
Değildir diyorum.
Eminsin.
Her zaman değildir.
Bak.
Joker. Can Can Bey'e sormak istiyorum.
<laughs> İstersen istersen İrem Derici'yi arayalım.
Çok üstüme gelindi gibi oldu. Ya öyle şey çok kızabilir buna gerçekten cevap veremedin mi diye.
Buna kızar. Buna kızar. Nasıl bunu söyleyemedin der.
Bunu ne yaptın diye.
Can Bey bakalım ne diyecek o zaman.
Ne diyecek?
Hemen söylüyorum. Bir müzisyen olarak en düşük nota do'dur.
Tam şey gibi düşünmüştüm hani mesela do başlar do biter ya.
Evet ama ses olarak en düşüktür. Do, re, mi, fa.
Hmm, re, mi çok haklısın. Bir daha do, do diyez falan da var yoksa bu çok karmaşık bir yer orası. Orası çok elendim.
Nota sırasında evet do diye başlıyor ama yükselme olarak doğru değil.
Doğru. Doğru.
Joker'in seni yanlış yönlendirdi.
Evet.
İlk yanlışını yaptı.
Aa!
Nasıl yani?
Aa! Ben doğruymuşum.
Evet. Söylediği gidişat doğruydu ama finali yanlış oldu. İlk yanlışını verdi.
Çünkü bir daha bir daha doğu var değil mi?
Evet, evet. Bir do daha var.
Evet, orası da en yüksek olan.
Evet.
Evet.
Karıştırdı.
Doğru. Oh tamam.
Karıştırdı.
Müzik kulağım varmış.
Çünkü aklı dansta.
Hala. Partnerli de üstelik.
Aklı orada.
Evet, aklınızda.
Yoksa Can bunu bilirdi.
Doğru.
Evet dörde geçelim. Şu anda tek yanlışla gidiyorsun.
Doğru tamam.
Evet.
Hazırım.
Kendi ismimle alakalı bir şey soracağım.
Gelsin.
Ayda, ay gezegeninin içerisinde rüzgar vardır.
Kesin vardır ya.
Var mıdır?
Vardır rüzgar. Koca gezegen yani.
Var mıdır?
Sadece dünyada olacak hali yok ya da Mars vardır.
İyi düşün.
İyi düşün.
Böyle sorduğunuzda bir daha can, cana dönmek istiyorum.
Bak biz seni yanıltabiliyoruz.
Haklısın.
Can'a dönsene bir kere daha dön Can'a ya.
Bir kere daha dönüyorum.
Hadi sana bir jest yapalım.
Var mıdır rüzgar ayda?
Yok. Derim.
Yoktur diyor.
Ben de yoktur diyorum o zaman.
Bravo. Bu sefer doğru.
O zaman 4'te 3. Can hataları telafi etti.
Birlikte başardık bu sefer.
Son soru. Son soru geliyor sana bir joker daha.
Hazırım. Hazırım hadi.
Gerekirse dön Can'a.
Hazırım.
Dinozorlar insanların ortaya çıkmasından sonra yok olmuşlardır.
Bu- Hayır. Yanlış bu.
Yanlış mı diyorsun? Jokere mokere gerek yok diyorsun.
Yanlış diyor. Hiç Joker
Bunu çok net söyledi ama.
O zaman doğru.
net.
5'te 4. Tebrikler.
İtiraf.
Seni tebrik ediyorum Aliye. Aliye çok hızlı sosyal medyada da şimdi dans denildiği zaman artık çok ilgi çekiyor.
Teşekkür ederim. Aha.
Artık programımızın son 1-2 dakikasında hızlıca geçeceğim.
Tamam.
Çünkü gerçekten çok soru geldi.
Tamam.
Metin kardeş demiş ki hiç dans etmeye üşendiğin bir gün oldu mu demiş.
Oldu. Tabii ki oldu.
Hı hı.
Duygusal bir şey çünkü dans benim için artık.
Tabii.
Hı hı.
O gün olmadı ama muhakkak da dansla halloldu diyeyim.
Hı hı.
Hani dansı dansla çözdüm gibi evet ama üşendiğim tabii ki oldu yani gibi.
Dansı dansla çözdüm diyorsun yani bu moralsizliği. Güzel.
Çok güzel.
Evet.
Seher Çağlar sormuş. Ee, acaba hem yabancı hem de yerli cevap verebilirsin. Dans etmek istediğin bir partner var mı?
Tamam.
Aa, sanatçı da olabilir.
Wow. Chris Brown direkt konu kapanmıştır benim için.
Chris Brown.
Instagram'dan arada mesaj atıyordum Chris Brown'la ben işte
Öyle mi?
Öyle mi?
akşam yemeğini hazırladım kocacığım gel falan diye.
Aa.
Ne zaman ki davet gönderildi güncellemesi geldi Instagram'a aşkımız bitti.
Atamadın.
Chris Brown ya da Justin Timberlake derdim.
Sonra fake hesap açmışsın öyle diyorlar.
Açmadım ya vazgeçtim hani direkt kendi hesabımdan görsün isterim.
Evet.
Ali'ye çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Ayaklarına sağlık.
İyi ki geldin.
ederim.
Gerçekten keyifli bir program
Harikaydınız.
Vallahi çok
oldu.
Çok çok keyifliydim.
güzel renk kattın. Yine bekleriz.
Çok teşekkür ederim. Lütfen evet.
Çok eğlenceli bir bölüm oldu ki birkaç kesitte koyacağız bölüme senin danslarından ki
Tabii ki.
Olur, olur, olur.
Evet.
neler yaptığını izleyenlerimiz de görsün diye.
Evet, herkes görsün ne kadar güzel
Olur, olur.
Ayaklarına sağlık.
dans ettiğini.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler kapanışı her zamanki gibi sihirli yapacağız. Ayda Hoca sihrini aldı. Bakalım neler söyleyecek.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi günler veya akşamlar diliyoruz.
Seviyoruz sizleri. Hoşça kalın.